Mafyayla bu ülkede son 10 yılda neler oldu? Çok kısaca 3 cümlede söyleyeceğim ve toparlayacağım.
Tabii.
Bu ülkede AKP iktidarı anladığım kadarıyla hiçbir legal unsurla işbirliği yapamıyor. Hiçbir legal unsurla birlikte olamıyor. Tarikatlarla, terör örgütleriyle, evet, AKP bir dönem terör örgütleriyle, bir dönem tarikatlarla, anladığım kadarıyla son dönemde mafyayla ortak olmuş.
Abdurrahim Boynukalın.
Ya Türkiye'nin kaderi bu değil ya. Türkiye'nin kaderi bu değil. Bu ülkeye bu yakışmıyor. Bunun değişmesi lazım. Bir şey söyleyeyim. Etik olarak yapılması gerekenler var. Efendim Süleyman Soylu istifa etsin. Yetmez. Yetmez efendim, ne münasebet. Süleyman Soylu ile bitecek iş midir bu? Bakın görmüyor musunuz? Marina'ya mafya çökecekmiş. Mehmet Ağar koruyormuş. Derinler varmış devlet içerisinde. Yeni bir müesses nizam tahsis edilmiş. Birileri ayrıcalıklı bir imkana erişmişler. Bunların tamamının soruşturulması lazım. Tamamının soruşturulması lazım. Elbette ki iddiaların odağındaki bakanların da istifa etmesi gerekir. Bir iddiaya göre bir kulis bilgisi paylaşayım. Gecenin ilerleyen saatlerinde de Süleyman Soylu'nun istifa metni paylaşacağı yönünde bir iddia
Bu gece.
Bu akşam mı?
geldi. Evet, şu an bu gece böyle bir iddiayı da
Ha, bugün cuma. Zaten hep cuma. <laughs> Ama dedi cuma akşamları oluyor.
az önce böyle bir mesaj geldi bir arkadaşım tarafından. Yani böyle itimat ettiğim bir siyasetçiler böyle bir iddia oldu, Ankara'da konuşulduğu yönünde bir mesaj geldi. Onu da bir iddia olarak paylaşayım. Olabilir bu akşam ama bu yeterli midir? Değildir.